Yıl 1837. Victoria sadece 18 yaşında. Kader diyor ki kalk, tahta geçiyorsun.
Ama o tahta çıkış hiç öyle planlı falan değildi.
Sadece kendi inadıyla, sezgileriyle tahtta duruyor. Ve öyle böyle değil. O kadar uzun süre kalıyor ki tarihte onun adını taşıyan bir dönem oluyor. Victorian dönem.
Ve sonra sahneye biri çıkıyor. Prens Albert. Hem kuzeni hem de kısa süre sonra hayatının aşkı olacak adam.
Ama yalnız öyle bir aşk yaşadılar ki kraliyet tarihinde eşine az rastlanır. Bu arada Victoria gelinliğini öyle ihtişamlı morlar, altınlar falan seçmiyor.
Evet.
Dantel işlemeli sade beyaz bir elbise giyiyor.
Herkes Queen beyaz giydiyse demek ki şıklık odur deyip beyaza yöneliyor. Bugün bile düğünlerde beyaz giyiyorsak sebebi Victoria. Victoria Albert'a gerçekten aşıktı ama bir noktadan sonra bu aşk romantik olmaktan çıkıp Albert'ın gömlek yakasına bile karışmaya başlıyor. Ve tabii bu aşkın sonucu tam 9 çocuk. Ve Victoria bu çocukları Avrupa saraylarına stratejik olarak yerleştiriyor.
Birinci Dünya Savaşı patladığında savaşan ülkelerin liderlerinin çoğu Victoria'nın torunları. Biri Almanya Kayseri, biri Rus Çarı, biri İngiltere Kralı ve sonra o büyük aşk bir anda bitiyor işte. 1861'de Prens Albert tifo ateşine bağlı olarak hayatını kaybediyor.
Albert'ın ölümü çok tartışılıyor çünkü Prens Albert ölümünden birkaç hafta önce belirgin bir ölme arzusu olmasa da bir depresyon bıkkınlığını dile getirdiği iddia ediliyor.
Ama Victoria Albert'ın ölümünden sonra resmen çöküyor. Saraydan çıkmıyor, siyahlara bürünüyor ve tam 40 yıl boyunca siyah giymeye devam ediyor.
Victoria hala Albert'tan kopamıyor ve bu kopamama hali onu ruh çağırma seanslarına kadar götürüyor.